Eninde sonunda tarım yapan insan kalmayacak memlekette. Çünkü çiftçiliği unutuyorsunuz. Toprakla ünsiyetiniz, bağınız kopuyor. Herkes şehre geliyor, herkes asgari ücretli adam oluyor. Çünkü bu kadar insan üniversiteye mezunu yapsanız bile nerede istihdam edeceksiniz? Edemezsiniz. Kaldı ki üniversite mezunları çiftçilik yapamazlar. Çünkü çiftçilik anadan babadan görülen usullerle öğrenilebilir. Ziraat fakültelerinde okuyanların çiftçilik yapması mümkün değildir. Kitabi şeyler değildir. Çünkü tarım makine sanayi gibi demiri böyle bükeceğim, şunu çiviyi böyle çakacağım değil. Ayı gözetleyeceksin, güneşi gözetleyeceksin, toprağı kokusunu bileceksin, iş yapmayı bileceksiniz. Bu zaman verim alırsınız. Birinci unsur Türkiye'nin acilen ilkokul sonrası zorunlu eğitimden vazgeçmesi lazım. Bundan vazgeçmediği müddetçe toprakla bağımız gittikçe kopuyor. 2050'ye geldiğiniz zaman olmayacak. Bakın
Zaten cahil, şu anda cahil çiftçilik yapıyoruz. Yani öyle hiç bilge çiftçilik yok.
Evet, şimdi tabii var olan da öyle. Türkiye'nin mesela rakamını verelim, bunun şey olsun. Türkiye'nin nüfusu, kır nüfusu 2000 yılında %38'miş. Kırda. Bunların hepsi çiftçilik yapmıyor tabii ki ama büyük bir kısmı çiftçilikle geçiniyor. 2020'de %7'ye düşmüş. %31'i kaybetmişsiniz. Şehre taşımışsınız. Yani %14, %15.
Bu şey olmasın. Hani şehre taşınmadı da şehrin mıntıkası içine alındı. O da yanlış bir politikadır. Yani sırası
Aynı şey aslında fark
Bu da var.
Evet.
etmiyor.
Bu da var ama Kırdan koparıyorsunuz.
kırdan kopardınız.
Şimdi tarım istihdamınız burada sizin dediğiniz şimdi daha reel rakamlar çıkıyor, gerçekçi rakamlar. %36 iken tarımda 8 milyon istihdam yapıyor musunuz? Bugün tarımdaki istihdamınız kaça düşmüş? 5 milyon. Tarımdaki istihdamınız düşmüş.
3 milyon insan düşmüş.
Tarımda büyümemiz %2, sanayide büyümemiz %10. Bunu dengesini kurmak zorundasınız. Yani tarımı da %10'luk bir seviyeye çıkar. Sanayi düşürelim demiyorum ama tarımı büyütelim. Şimdi zirai faaliyetlerimizin gayri safi milli hasıladaki hacmi %5. Peki 18 milyar dolarlık ihracat yapıyoruz. 12,7 milyar dolarlık ithalat yapıyoruz. Yani 5 milyar dolarlık bir fazlamız var. Ve ülkemizde israf, gıda israfı %100. Ürettiğimiz her iki üründen birini çöpe atan bir toplumuz. Ve Müslüman bir toplum. İsraf, kara borsacılık onları falan hiçbirini saymayacağım. Bu Burada acilen nüfusun toprakla barışmasını sağlayacak gelecek nesiller. Herkes okuyamaz. Herkes okuyabilir mi? Herkesten doktor olur mu?
Okumamalı da zaten.
Herkes okutmaya kalkarsanız, herkesi üniversite mezunu, lise mezunu yapmaya kalkarsanız çocuk askerlik çağına gelince liseyi bitiriyor. Ya üniversiteye gidecek ya askere gidecek. Askerden geldikten sonra bir mesleği yok. Üniversiteye herkesi almıyorsunuz. Alsanız bile kalifiye insan yetiştiremezsiniz. Dolayısıyla Türkiye'nin ivedilikle bu politikadan vazgeçmesi lazım. Sanayiler boşalıyor. Ya 20 yıl sonra tıraş olacak berber bulamayacaksınız. Sen kelsin tamam anladık da jiletle halledebilir ama biz halledemeyiz yani. Muhakkak bizim berbere ihtiyacımız var. Berberin hangi gittiğiniz hangi berberin çırağı var? Hangi arabanızı götürdüğünüz hangi tamircinin çırağı var? O zaman sanayi dallarının ve diğer alanların istihdamını, çoban bulamıyorsunuz. Diyorlar ki Afganlar gelmese bu memlekette hayvancılık yapamayacağız hale gelecek. Çünkü bizim çobanlarımızın büyük çoğunluğu Afgan. Türk Cumhuriyetlerinden buraya gelmese insanlar sanayilerde ve alt işlerde istihdam edecek adam bulamıyorsunuz. Ne para verirseniz verin. Çocuk bakıcısı olarak bile insan bulamıyorsunuz. Ev temizletecek insan bile Çünkü herkesi bir başka alana yönlendirdiniz. Gelelim asıl tehlikeli kısma. Şimdi bu veriler gerçekten çok sarsıcı. Dünyanın 1960'taki zirai yani gıda hacmi ne kadar biliyor musunuz? 299 milyar dolar. 1960. 2020'deki rakam 1 trilyon 750 milyar dolar. Nüfus artışıyla bu ikisinin artışını bir oranlayın. Nüfusun artışı %100, bunun artışı %3 milyon. 3000. Yani hiçbir benzerlik yok. Peki şimdi asıl bomba burada patlıyor. 1.7 milyar, 1.750 milyar dolara doyurduğunuz insanlığa sağlığı için 7.3 milyar dolar harcıyor, trilyon dolar harcıyorsunuz. Bakın bu 1.7 milyar dolara doyurduğunuz insanlık için 7.3 milyar dolar, trilyon dolar sağlığı için harcama yapıyorsunuz.
İşte orada da ben fukara devreye giriyorum, yapmayın diye. <laughs>
Sadece ilaç için dünyanın harcaması ne biliyor musunuz? 1,5 trilyon dolar ilaç harcaması. Şimdi dünyanın FAO diyor ki 2018'de bizim bütün toplam gıda harcaması bu 2000 yılındaydı. 2020 yılına geldiğimiz zaman dünyanın bütün gıda ve zirai faaliyetlerinin toplamındaki hasıla 3.4 trilyon dolar. 3.4 trilyon dolarlık gelirinize karşılık 7.3 trilyon dolarlık sağlık harcaması yapıyorsanız, yani 1'e 210, yani 100'e 210, 2 yani 2.1 katı fazla sağlık harcaması yapıyorsunuz. Asıl gıdanız burada silahlaşmış oluyor işte.
Tabii orada
Sizin gıdanız sizi beslemiyor. Sağlığınızı bozuyor.
Evet.
Bakın yine bir FAO'dan bir rakam vereceğim size. 2000 yılında
Yani o zaman kıtlık gelirse iyi olacak.
2000 yılından 2018 yılına gelindiğinde tarım zehri kullanımı 18 yılda dünyada 3 kat artmış. 18 yılda. Gübrede %58 artış sağlanmış. Bu bize bir şey söylüyor. İnsanlığa aslında gıdayı zaten silah olarak senelerdir, 70-80 yıldır bunlar kullanıyorlar. Burada bir de üstüne bunun tamam beslemiyor, tamam şöyle yapılıyor, böyle yapıyor. Bir de savaş çıkar. Bu iyice ortadan kalkarsa Çanakkale'de bir çorbayla savaşan adam bugün 10 tas çorba verseniz savaşamaz duruma gelir. Çünkü besleyiciliğini kaybediyor. Vitamini, minerali yok. Sadece karbonhidratla bu iş olmaz.
O zaman şöyle.